Bir yabancı, Ukrayna'daki yasal kalış süresini belirlenen sürenin ötesine nasıl uzatabilir? Benim adım Ivan Goncharov, ben bir göç avukatıyım. Eğer bir yabancının herhangi bir sebeple Ukrayna'daki yasal kalış süresini belirlenen süreden daha fazla uzatması gerekiyorsa, yabancının bu sebepleri mevcut olmalıdır. Örneğin belirli bir sebepleri yoksa yabancıların zamanında geçici oturma iznine başvuramaması durumu olabilir ya da yabancının Ukrayna'ya veya topluluklarına göç etme hakkı olabilir. Ya da diğer durumlar da olabilir ki bu durumlar yabancıların Ukrayna topraklarını zamanında terk etmesini geçici olarak sınırlar gibi, örneğin tedavi, hasta bir kişiye bakma, aile üyesi, miras veya diğer saygın sebepler. Yasal kalış süresini uzatmak için başvurunun en geç 3 iş günü önce ama 10 iş gününden önce yapılması gerektiğini unutmamak önemli. Bunun yanı sıra aynı zamanda bir yabancı Ukrayna topraklarında izin verilen kalış süresini aşmışsa yine de başvurabilir Ukrayna'da yasal kalış sürelerinin uzatılması için uygun bir başvuru ile, ancak bu durumda böyle yabancı davet eden tarafla birlikte idari olarak sorumlu tutulacak ve bunun için para cezası şeklinde bir yaptırım uygulanacaktır. Ukrayna'da yasal kalış süremi uzatmak için hangi belgeler gereklidir? Yabancının davet eden tarafı özel bir kişi ise yabancının pasaportu olmalıdır. Ukraynaca'ya noter tasdikli tercümesi ile birlikte davet eden kişinin pasaport belgesi, böyle bir yabancının kişisi, yeterli mali desteğin mevcudiyetini doğrulayan belgeler, Ukrayna topraklarında yaşamak için bir yabancıya sağlanan konut, bir yabancının bir fotoğrafı, bu yüzden soru hakkında idari harcın ödenmesi ve yabancının davet eden tarafı tüzel kişi ise, ek olarak tüzel kişiliğin yöneticisinin pasaportunun bir kopyası, tüzel kişiliğin sicil kaydından alınan belgenin bir kopyası sunulur ve geçici oturma izninin verilmesinden sorumlu çalışanın atanmasına ilişkin belgenin bir kopyası sunulur. Genellikle bu tür başvuruların değerlendirilme süresi 3 iş günüdür. Ancak ek kontroller gerekiyorsa 14 güne kadar uzatılabilir. Bu, yabancıların Ukrayna'daki yasal kalış süresinin uzatılması talebinin reddedilme nedeni olabilir. Ulusal güvenliğin, kamu düzeninin, hak ve özgürlüklerin sağlanması ihtiyacı. Ukrayna'da ikamet eden vatandaşlar veya yabancının pasaport belgesinin hasar görmesi durumu, sahte olması veya belirlenen şekle uymaması veya gerçeğin ortaya çıkması durumunda bilerek yanlış bilgi ve belge sunması veya yabancının devlete ya da Ukrayna'da herhangi birine borcu olması halinde para cezaları, borçlar, nafaka ve durumlarda ya da yabancının ispat edemediği makul nedenlerle talep ediyorsa, Ukrayna'da kalışın uzatılmasına yönelik gerekçenin yetersizliği ya da kişinin yeterli maddi destek sağlayamaması durumunda yasal kalış süresinin uzatılmasını reddetme durumunda 30 gün içinde itiraz edilebilir. Eğer yabancı bu hakkı kullanırsa dava incelenmekteyken yasal olarak Ukrayna'da kalmak kabul edilir. Bu durumda avukat ne yapabilir? Avukat, davanın kapsamlı incelenmesi sonucu profesyonel tavsiyelerde bulunabilir, bir taslak oluşturabilir, gerekli belgeleri hazırlayabilir ve yasal ikamet süresinin uzatılmasına yönelik başvurunun yapılmasını sağlayabilir.
başvuran yabancıya göçmenlik servisine uygun bir başvuruda bulunmayı sağlar ve eğer kişinin yasal ikamet süresinin uzatılması reddedilirse avukat, kişiyi mahkeme dışında veya mahkeme yoluyla bu karara itiraz etmesi için temsil edebilir. İşlerinizi sadece göçmenlik de dahil belirli konularda uzmanlaşmış profesyonel avukatların eline bırakın. İlginiz için teşekkürler.